Merhaba arkadaşlar. Bugün cehenneme gideceğiz. Gördüğünüz gibi portal var. Başka dünyaya gidiyor galiba. Çakmak var. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız bu seriden ikincisi gelir. Serinin. Gerçekten de oltacağımmış ya. Neden olta aldım size söyleyeyim. Şunu da atalım bir. Acaba blokları da çekebiliyor muyuz kalmış? Çünkü böyle arkadaşlar örnek. Şunu. Hoppa. Gel buraya inek. Sana. Hop böyle arkadaşlar. Böyle çekebiliyoruz. Tabii insan gibi olan şeyleri. Hadi cehenneme geçelim. Bismillah. O başım. Ah, başım çok dönüyor. Bu taraf ne taraf? Portaldan çıkıp duruyorum arkadaşlar. O diye. Nereden çıkılıyor? Oh başım. Aa. Çıkalım bir çık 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 çık. En tepeye çık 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 çık. Çık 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 çık. En tepeye çıkalım. Ateşleri söndürelim. Lan şey nerede yahu? Dürbün, dürbün. Dürbüne. Dürbün var ama şey yok, portal. Portal. Aşağılarda da olabilir ya. Galiba öldürerek dünyaya kendimiz gideceğiz. Hiç yaratık bile yok ki cehennemde. Belki bulalım, bir dolaşalım bir. Bismillah. Tacı nereden buldun? Bu nereden tacı buldu? Artık gerçek kral benim. Ah.
Böyle. Aşağı atlasak ne olur? Zaten ölümsüzlük totemimiz var. O bizi korur. Çok değerli bir şey bulduğumuz anda da Game bile geçip yaparız, portalık gideriz. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bu lav da bayağı gerçekçi gözüküyor. Kalkanımı aldım. Her şeyimi aldım. Cehenneme gitmeye hazırım ben. Cehennemdeyim zaten de. Her şeyimi aldım. Nedir kılıcının da boşu boşuna canı gitti. Bir şey yok. Çıkmaz sokak. Tırman, tırman, tırman. Bitmez. Kapatmayacağım ben. Tutarım bismillah. Çık lan, çık lan, çık, çık. Hayır, tüfeğimiz mi var? Puh. Bu domuz şeyleri öldürmüyor, domuz zombileri. Ha, öldü gitti. Sen neden saldırıyorsun? Aa, bunda hangi kılıç var? Aynı kılıçtılar. Acaba hangi kılıçtı? Ben de Minecraft'ta böyle bir kılıç ilk defa görüyorum. Aşağı inelim be. Bunda ne oluyor? Dur canımızı yenileyelim. O kalkan tuttuğum zaman bir şey olmuyor.
Oh, canım yenilen. Allah Allah kahretmesin. Bu ne? Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Domuzmuş.